Merhaba, ben klinik psikolog Beyhan Budak. Bugün çok önemli bir konudan bahsetmek istiyorum. Hem genç KOBİ'ler için hem girişimciler için doğru karar alma yöntemleri ve risk yönetimi. Eğer yolun başındaysanız, bir iş kurmuşsanız ve hedefleriniz büyükse gerçekten birçok karar vermeniz gerekiyor. Eğer doğru karar verme yöntemlerine hakim değilseniz hem fırsatları kaçırabilirsiniz karar vermeyi beklerken hem de yanlış karar verme hatasına düşebilirsiniz. Bu videoda doğru karar almak için hangi yöntemleri kullanabiliriz? Karar alma virüsleri, zihinsel virüsler nelerdir ve risk yönetimi konusundan bahsedeceğim. Hazırsan başlayalım. İlk olarak doğru karar almayı engelleyen bazı zihinsel virüsler var. Bunlardan bahsetmek isterim. Eğer bunları yaşıyorsan bir şekilde önce bunların üzerinde biraz durmak gerekiyor. Bunlardan en önemlisi düşük özgüven ya da aşırı özgüven dediğimiz gurur tuzağı. Şimdi eğer düşük özgüvene sahipsen şöyle bir şey oluyor. Verdiğin hiçbir kararın doğru olmayacağını düşünüyorsun. Yeterince iyi olmadığını düşünüyorsun ve kendi kararlarından, fikirlerinden şüpheye düşüyorsun. Bu aslında verdiğin kararın ya da senin bugüne kadar sahip olduğun deneyimlerin eksik ya da hatalı olduğundan dolayı değil. İnsan özgüven noktasında bir şekilde eksik hissediyorsa kendi kararlarına güvenmeme eğiliminde oluyor ve dışarıdaki fikirleri daha fazla önemsiyor. Halbuki aslında biz birazcık kendimiz için daha iyi olanı bilme eğilimindeyiz. Öbür taraftaysa madalyonun diğer yüzünde gurur tuzağı dediğimiz aşırı özgüven var. Böyle olunca da insan bildiği her şeyin en doğrusu olduğunu düşünüyor. Ama böyle bir durumda biz dışarıdan gelecek olumlu geri bildirimlere, olumlu eleştirilere çok kapalı oluyoruz ve bazen gözümüzün önündeki hataları, yanlışlıkları bile göremeyebiliyoruz. Ondan dolayı ilk olarak buna dikkat etmen lazım. Düşük özgüven de tehlikeli, aşırı özgüven de tehlikeli. Orta karar ve dengeli olmak en iyisi. Bir diğer karar alma virüsü mükemmelliyetçilik. Özellikle karar alma noktasında her zaman en doğru, en mükemmel kararı almayı bekliyorsan bir şekilde bu seni kararsızlığa itebilir. Kararsızlık da bizim iş sürecinde doğru fırsatları yakalama noktasında fırsatları kaçırmamıza sebep olabilir. Şimdi şunu söylemek isterim. Mükemmel karar diye bir şey yok. Biz bazen şöyle diyoruz. Yani bir kararı verirken olumlu olanın yüzde yetmiş seksen olması bile yeterli olabiliyor. Sonrasında yola devam ederken zaten o eksik olan kısımları telafi etme noktasına gelebiliyorsun. Ama sen her zaman yüzde yüzlük doğru bir karar beklersen böyle bir karar almak maalesef mümkün olmayacaktır. Bazen karar alma noktasında zorluk yaşayan insanların bu hataya, bu tuzağa düştüklerini görüyorum. Mükemmel karar diye bir şey yoktur. Yeterince iyi karar vardır. Karar verme konusunda bir diğer tuzak da aslında aşırı kaygı. Bunu şöyle bir örnekle açıklamak isterim. Bir çiftçi düşün. Mesela toprağa ekiyor, buğdayları ekmiş ve sonrasında o buğdayın tarlanın başında bekliyor. Hadi çıktı mı, çıkacak mı, olacak mı, olmayacak mı? Aslında aşırı kaygı şundan kaynaklanıyor. Kontrol alanımızın dışında olan şeyleri devamlı kontrol edebileceğimizi zannetmekle ilgili. Bir araba sürüyorsun. Mesela arabayı sürerken teker patladı mı, Bir şekilde motordan ses mi geliyor, işte arka bagaj mı açıldı, kapılar tutuyor mu? Her şeyi kontrol edebileceğini zannedersen yola odaklanamazsın, yolun keyfini çıkartamazsın ve bazen doğru karar da alamazsın. Bizim yapacağımız o çiftçi gibi sadece yolun başında adımlarımızı atmak, sonrasında sonucu kontrol edemeyiz. Bizim kontrol alanımız sadece süreç içinde yaptıklarımızdır. O yüzden buna da dikkat etmeni öneririm. Karar alma konusundaki tuzaklardan bir diğeri de onay bağımlılığı dediğimiz bir şey. Bu aslında en başta bahsettiğim düşük özgüvenle çok bağlantılı. Eğer düşük bir özgüvene sahipsen ne oluyor biliyor musun? Kendi kararlarına güvenmiyorsun ve etrafındaki insanların senin kararlarını takdir etmesini, onaylamasını bekliyorsun. Ama şöyle bir şey, özellikle iş hayatında böyle cesur kararlar alan, böyle hayallerini ortaya koyan insanların bir noktada diğer insanlara aykırı ve uyumsuz davrandığını da gözlemliyorum. Yani sen kendi fikirlerinin ve hayallerinin arkasında durursan başarılı olma ihtimalin de artıyor. Ama burada sadece diğerlerinin onayladığı şeyleri yapma eğiliminde olursan yeni şeyler yapamıyorsun, hayallerini gerçekleştirme ihtimalin azalıyor ve bir çember içinde kalıyorsun. Bir yerde şu noktada uyumsuz olma cesaretine de sahip olmamız lazım. Çünkü güzel fikirler bazen diğer insanların yadırgadığı fikirler de olabiliyor. Hem diğerlerini birazcık umursayacağız ama en temelde senin ne istediğin de çok ama çok önemli. Peki doğru karar almak için neler yapmamız lazım? En başta karar vermemiz gereken konu sayısını azaltmamız gerekiyor. Zihnimizde bir depo var. Karar verirken o depodaki enerjiyi kullanıyoruz. İşimizle ilgili çok büyük bir kararı da o depodan harcayarak veriyoruz. O gün ne giyeceğimize, ne yiyeceğimize karar verirken de o depodan harcıyoruz. Şimdi sen diyelim ki yurt dışına açılmak istiyorsun, o depodan harcıyorsun. Ama sabah kahvaltıda onu mu yesem, bunu mu yesem, kahvaltı yapsam mı, yapmasam mı derken yine aynı depodan kullanıyorsun. Şimdi biz hayatımızda verdiğimiz küçük kararları, hafta içi ne yapacağım, akşamları nasıl değerlendireceğim, hafta sonu ne yapacağım, hangi gün ne giyeceğim, ne yemek yiyeceğim, işte spora gidecek miyim, gitmeyecek miyim? Bu tür şeyler konusunda daha önceden verilmiş kararların, rutinlerin olursa asıl vermen gereken büyük kararlar noktasında o enerjiyi daha verimli kullanabilirsin. Ama her konuyu tek tek detaylı düşünürsen asıl mevzuda vermemiz gereken kararlara çok az enerji kalıyor. Bu da bizim doğru karar vermemizi birazcık olumsuz etkileyebiliyor. Karar verme noktasında birazcık hayalperest bir tarafımız varsa içine düştüğümüz bir tuzak var. Duygu düşünce karmaşası. Özellikle duygusal yanımız ağır bastığı zaman görmek istediğimiz gibi görüyoruz seçenekleri. Mesela birkaç seçeneğimiz var ama ben birisinin olmasını çok istiyorum. Evet, keşke olmasını istediğin şey olsa ama bazen doğru karar vermek noktasında o önümüzdeki seçeneklere başka birisiymiş gibi de bakabilmek lazım. Eğer duygusal yanının farkındaysan kendini Kandırmaya, kendine yalanlar söylemeye eğilimli olduğunun da farkındasındır. Böyle bir noktada en temelde kendi içinde etrafındaki mantıklı olduğunu düşündüğün insanların gözünden o olaya bakmaya çalışabilirsin, seçeneklere bakmaya çalışabilirsin. Bazen de böyle şeytanın avukatı gibi bizden farklı düşünen insanlar bulup mesela sence bu seçeneklerin olumlu ve olumsuz yanları nelerdir diye onlara bir şekilde fikir sorabiliriz. Bu da bizim aslında bakış açımızı genişletebilir. Özellikle duygu düşünce karmaşasına düşüyorsan ve hayalperestlik seviyen birazcık yüksekse bu noktada mantıklı kararı almak için etraftan fikir toplamak çok ama çok önemli. Elbette etrafımızdan fikirler alacağız ama burada bunu bir hisse dağılımı gibi düşünebilirsin. Diğer insanların fikri yüzde kırk dokuz, senin fikirlerin, isteklerin, hayallerin, sezgilerin yüzde elli bir olması lazım. Çünkü sen ne istiyorsun? Bir iş kurmak, bir şekilde o hayallerini gerçekleştirmek bence insanın kendisiyle de alakalı olan bir şey, motivasyonuyla da alakalı olan bir şey. Sadece diğer insanların mantıklı bakış açısı sana yeterli gelmeyecektir. Senin ne istediğin de önemli. Diğer insanların fikirlerini al ama en temelde yine kendi istediğini yapmak noktasında ilerleyebilirsin. Karar verirken bazen arada kalabiliyoruz. Burada şuna dikkat etmek gerekiyor. Her bir seçim, her bir karar aynı zamanda başka bir karardan, başka bir durumdan vazgeçiş demektir. Biz bunun farkına varmadığımız zaman bazen arafta kalabiliyoruz ve o da olsun, o da olsun diyoruz. Ama şunu bilmek lazım, bir şeyi seçerken başka bir şeyden vazgeçiyoruz. Vazgeçtiğimiz şeyleri göz önüne almazsak sonrasında bu bizi üzebilir, sıkıntı yaratabilir. Ben buna şunu diyorum hatta, attığın taş ürküttüğün kurbağaya değiyor mu? Çünkü mesela hayatımızda diyelim ki benim bir dükkanım var ve o dükkanı bir şekilde babamdan kalmış bana o dükkan. İçinde bir kiracı var. on birim kira alıyorum oradan ve diyorum ki ben bu acayip bir iş kuracağım ve bu işin karı on beş birim olacak. Şimdi aslında ben on beş birim mi kazanmış oluyorum yoksa o on birimin üstüne beş birim mi koymuş oluyorum? Vazgeçtiğimizi, fırsat maliyetini hesaba katmak çok önemli. Karar verirken seçtiğimiz kararın heyecanına kapılıyoruz ama o kararı verirken aslında arka planda e, neyi feda ettiğimizi bazen göz önünde bulundurmuyoruz. Doğru karar vermek için hem vereceğimiz kararın heyecanı hem de vazgeçtiğimiz şeylerin e, bedelini hesaplamak lazım. Böyle olunca o risk yönetimi de çok daha mantıklı oluyor. Doğru bir kararı vermek için ne kadar süreye ihtiyacımız var? Aslında burada iki tane tuzak karşımıza çıkıyor. Bir tanesi hemen karar vermek, aniden karar vermek. Böyle olunca birazcık dürtüsel oluyoruz ve yanlış karar veriyoruz. Çünkü her şeyi göz önüne alamıyoruz. Ama bunun öbür tarafında şöyle bir tuzak var. Aşırı düşünme tuzağı. Mesela bir kararı verirken böyle günler, aylar, yıllar boyu düşünürsen bir süre sonra o yapacağın, yapmak istediğin şeyi neden yapmaman gerektiğine dair bir sürü olumsuz şey görmeye başlarsın.
Burada hemen karar vermek de sıkıntılı bir süreç. Aşırı düşünmek, çok fazla araştırma yapmak, çok fazla düşünmek de bir problem. Ortada bir yerde yine dengeli olursak en doğru karar vermek noktasında kalırız. Burada aşırı uzun süre beklemek, karar vermek için insanın cesaretini kıran şeylerden birisi. Kontrollü risk almamızı bile engelleyebiliyor ve insan olduğu yerden, konfor alanından hiç çıkmıyor böyle olunca. Doğru karar noktasında dikkat etmen gereken bir diğer şey de duygusal kararlar vermemek için, ani kararlar vermemek için kendine biraz zaman tanıman gerekiyor. Normalde uzun zamandır düşünmediğin bir konuda aniden bir duygusal tepki ortaya koydun. İşi bırakacağım, iş değiştireceğim, işte ya da büyük bir anlaşma imzalayacağım. Eğer bunu bir süredir düşünmüyorsan, hemen o gün karar verme eğilimindeysen birazcık dikkatli ol. Ben böyle durumlarda kendi adıma şöyle bir yöntem kullanıyorum. Mesela o an önüme bir fırsat çıktı ve çok cazip görünüyor. Ya da aniden bir fikir değişikliği ortaya çıktı. Uzun zamandır aklımda olmayan bir şey. Böyle bir noktada karar vermek için yirmi dört ila yetmiş iki saat bekleme taraftarıyım. Hatta sadece üstüne bir kere yatıp kalkınca bile insan o önündeki seçeneklere çok daha mantıklı bakabiliyor. Duygusal kararlar vermek istemiyorsan o karar anı karşına çıktığı zaman birazcık zaman tanı, o duygular geri çekilecektir ve mantıklı tarafın öne çıkacaktır. Risk mevzusuna gelince risk önemli bir konu. Eğer ticarette, hayatta başarılı olmak istiyorsan belli bir ölçüde risk alman lazım. Ama burada risk şöyle bir şey, kontrollü risk dediğimiz bir mevzu. Hesabını yaptın, planlarını yaptın, en kötü senaryoyu da hesapladın. Bunları hesapladıktan sonra, analizini yaptıktan sonra bir yerde o adımı atmak gerekiyor. O riski almak gerekiyor. Eğer risk almazsan hayatta ilerleme kazanamıyorsun. Bir bebek düşün mesela, yürümeyi öğrenmeye başlarken defalarca, belki yüzlerce, binlerce kez düşüyor. Ama ne yapıyor? Vazgeçmiyor, devam ediyor. O düşmeye, bir şekilde canının acımasının pahasına. Bizim de yapacağımız şey aslında bir noktada riskleri hesaplayıp yolumuza devam etmek, cesur olmak. Yolun sonunda insan ömrünü düşündüğümüz zaman bir psikolog olarak şunu söylemek isterim. İnsan yaptıklarından değil, yapmadıklarından pişman oluyor. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Beni dinlediğin için teşekkür ediyorum. Kendine çok iyi davran. Görüşmek üzere. Hoşça kal.